Esnaf tarifenin üzerinde mal ve ürün satamaz. Satıyorsaydı sonuçlarına katlanmak zorundadır.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, yiyecek sektöründe bazı esnafların tarifenin dışında fiyat uygulayarak satış yaptığını tespit ettiklerini belirterek bu esnaflarla ilgili disiplin soruşturması başlatacaklarını söyledi.
Şikayet bana da geldi. Esnaf tarifenin üzerinde satış yapamaz. Yapıyorsaydı da denetlenir, yetkililer gereğini yapar. Şimdi bu sabah ben geldim, bana bir şikayet geldi, sordum. Bu esnaf ticaret odasına mı kayıtlı, esnaf odaları birliğine mi? Bize kayıtlıymış. Bugün disiplin işletmesini başlatacağım ben. Disipline sevk edeceğim. Ama disiplinin vereceği ceza bir şey ifade etmez. Çünkü şey belli. Verebileceğimiz rakam belli. İki tas çorbada çıkaracak adam cezanın farkını.
EDESOB Başkanı Kemal Cingöz, tava ciğer ve köftenin tarifesinin yetmiş beş lira olduğunu ancak bazı esnafların doksan liradan satış yaptığı yönünde duyumlar aldıklarını kaydetti.
Yapamaz. Esnaf tarifenin üzerinde mal ve ürün satamaz. Satıyorsaydı sonuçlarına katlanmak zorundadır. Bunu denetimini yapıp işte fahiş fiyat artışı haksız fiyat değerlendirme kuruluna kadar da gidebilir bu iş. Olmaması lazım. Tarife yok. Çift fiyat var. Esnafın kendi belirlediği fiyat. Tarife her yerde aynı tarife var. Çünkü tarifeyi veren iki kurum var. Ticaret odasına kayıtlı olanlara ticaret odası, esnaf odasına kayıtlı olan esnaflara da esnaf odası. Ben ticaret odasıyla da görüştüm. Henüz ticaret odasının vermiş olduğu bir zam orta yerde yok. Tarife yok. Tarifesiz satış, tarife dışı. Bunun denetlemesini belediye de yapabilir, il ticaret de yapabilir, bağlı bulunduğu odalar da yapar. Bak şimdi ben dediğim gibi disiplin soruşturmasını başlatacağım bana gelen şikayetle ilgili. Niye satıyor? Bana gelen şikayette çok yüksek, aşırı. Ciğer falan da değil bana gelen, çorba ve döner. Bana gelen şikayet ciğerle ilgili değil.
Cingöz, esnaflara fiyat tarifelerine uymaları çağrısında bulundu.
Tarifeye uysunlar. Şu anda da zam verilecek konjüktür de yok orta yerde bana göre. Çünkü aşağı yukarı iki, iki buçuk aydır fiyatlarda stabil geliyor. Ha, önce bir şeyi görelim, yılbaşını görelim. Yılbaşına da bir şey kalmadı. Aralık ayının ortasına doğru zaten bu asgari ücret tespit komisyonu asgari ücreti de belirleyecek. Bu fiyatlar nereye evrilecek? Bakın işte dün Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle trafik cezaları, motorlu taşıtlar vergisi, pasaport harçları yüzde yüz yirmi iki arttırıldı. Bekleyelim mi? Görelim bakalım nereye gidecek bu fiyatlar. Edirne ayrı bir kent. Edirne'de işlerin düşeceğini ben düşünmüyorum. Niye dersen Edirne halkı zaten çok fazla alışveriş yapmıyor esnaftan. Yapan Bulgarlar. Onun için Edirne'yi fiyatların yükselmesi çok fazla etkilemez ama ilçeleri etkiler.